Yolun yapımıyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yolun yapımıyla düşüncelerimiz sağ olsunlar şu anda el attılar yolumuza. Ee, yama da olsa, yani yama olarak da olsa el attılar. Bu yüzden öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ondan sonra el atan her kimse onlara teşekkür ediyorum. Yalnız bu yol isterdik ki Yarbaşı Belediyesi İktidar Partisi ile beraber birlik olsun. Birlik içinde bir beton asfalt yapılsın. Ama böyleymiş. Bir şey diyemeyeceğiz. Şu an çalışmalar iyi görünüm kadarıyla. En azından bizi köstebek yuvasından, arabalarımızı sağa sola kaçmaktan kurtardılar.